Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte e-okul cilt no'yu kabul etmiyor, ne yapabilirim, bu sorundan nasıl kurtulabilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Elinizde bulunan fiziki kartlarda eski cilt numaraları yazılı kalır ancak bunlar elektronik ortamda otomatik olarak güncellenir. Eğer güncel cilt numaranızı veya aile sıra numaranızı öğrenmek istiyorsanız E-Devlet kapısına giriş yapabilirsiniz. Buradan güncel bilgilere ulaşabilirsiniz. Ve göreceksiniz ki elinizde bulunan fiziki karttaki numara ile E-Devlet'teki farklı cilt no'yu E-Devlet'ten rahatlıkla bulabilir ve bu cilt no ile e-okula girişinizi sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.